Varmış. 1.4 milyar kilometre küp. Bunun %97.5'i okyanuslarda, geri kalanı kullanıyor. Geri kalanı da %0,5'i kullanıyor. Bunu şimdi ne yapmak istiyor Elif? Bunu litre cinsinden yazmak istiyor. Burada bir bilgi verilmiş. Bunu kullanacağız. Şimdi metre küpten kilometre küpten metre küpe çevirmek için 10 üzeri 9 ile çarpacağız. Bunu önce 1,4 milyar böyle yazarız. Çarpı bu işte. Sonra ne yapacağız? Bunu 1000 ile çarpacağız. Niye metreküp? 1 metreküp 1000 litredir. Onun için 1000 ile çarptık. Bunun 0, %2,5'u da olduğu için bunun %2,5'unu alacağız. En sonunda ne çıkacak? Bu çıkacak. Buradaki 35 çarpı 10 üzeri 18. Bunun da %0,5'i kullanıyor. Onun için %0,5'ini aldığımızda elimize ne oluşmuş olacak? D'deki